Bu hastalık binde bir varmış. Hani hayatımda ilk defa hani insan başına gelmeyene kadar bilmiyor. Hipoplastik sol kalp sendrom hastası. Yani yarım kalpli bebek. Kalbi tam değil, kalbi yarım. Tam bir kalp değil, yarısı var, yarısı yok. Gelişmemiş. Hayatımda ilk defa bu hastalığı öğrendim ve bu hastalığı anne karnındayken öğrendim. Doktorun hepsi aldır diyorlardı. Ben dedim bu istemiyordum. Ama sonuçta ciğer diyorduk. Yapmadık mesela. Dedik Rabbim rızkıyla getirir onu. İmtihanı Rabbim veriyor. Mucizeyi de Rabbim veriyor.
Kübra kızım kolay gelsin.
Hoş geldin Ömer abi, teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Aşağıda kimseyi göremedim. Nerede Mustafa'lar?
Ailelere dağıtıma gittiler. Bugün ben size eşlik edeceğim. İftara birlikte gideceğiz.
Harika.
Semra ablamıza gideceğiz. İsterseniz biraz soluklanın. Ben size Semra ablamız hakkında bilgi vereyim.
Hay hay.
Semra ablamız 5 kişilik bir ailede yaşıyor. Semra ablamız anne. 35 yaşında. Kendisinde beyin damar tıkanıklığı var.
Ya Allah.
3 tane çocuğu var. Bu 3 çocuğundan bir tanesi engelli. Kalbinin yarısı yok. Bu ailemizi bugün iftarda ziyaret edeceğiz. Onlarla hoş sohbetler edeceğiz inşallah. Ne zaman hazırsanız, ne zaman müsait olursanız gidebiliriz.
İnşallah. Hay hay. Ben hazırım.
O zaman gidelim.
Haydi bismillah. Selamünaleyküm Semra kızım.
Aleykümselam Ömer abi.
Sana iftara geldik. Müsait misin?
Hoş geldiniz. Müsaitiz.
Eyvallah. Bismillah. Semra kızım nasılsın?
İyiyiz çok şükür, hamdolsun Ömer abi.
Allah afiyet versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ramazan nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz? Çocuklarla beraber nasıl geçiriyorsun?
Çok şükür hamdolsun. Şimdilik güzel geçiyor Ramazanımız. Teravih namazları derken oruç güzel geçiyor çok şükür.
Elhamdülillah. Senin 3 tane çocuğun vardı değil mi?
Evet Ömer abi, ellerinden öpsün.
Evet.
3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nedir onların sağlık durumları, yaşları?
Yaşları en büyük oğlum 10 yaşında Adem. İkinci çocuğum Zeynep 7 yaşında. Üçüncü çocuğum da Hüseyin Orman. O da 3 yaşında. Ama ikisinin sağlık sorunu iyi. Küçük çocuğum rahatsız kendisi.
Hüseyin.
Evet.
Evet. Nesi var?
Hipoplastik sol kalp sendrom hastası.
Yani yarım kalpli bebek.
Yarım kalpli.
Evet.
Allah Allah.
Yani gelişmemiş kalbi.
Ha. Yani kalbi tam da yarısı çalışıyor, yarısı az mı çalışıyor, ne demek?
Yok, yarısı, kalbi tam değil. Kalbi yarım. Mesela tam bir kalp değil. Yarısı var. Yarısı yok. Gelişmemiş. Damarlar da aynı şekil ve dünya geldiği gibi 5 gün sonra ameliyat oldu. Ameliyat olurken de kalbinle ilgili bir şey yapmadılar. Sadece damar, aort damarlarını yapay damar taktılar. 2 tane.
Hmm.
Hı hı. Ve ikinci ameliyat olacak. Onun için de gelişim, kilo alması lazım. Ve nasıl bir süreçten geçiyor? Hani zor bir süreçten geçiyor. Doktor diyor ki bir kilo alması lazım ameliyat için. Hani yoğun bakımda direnç için. Bir diyor çocuk hani çok o doğduğu gibi fenalaşması lazım ki, morarması lazım ki ameliyat yapalım. Yani sürekli bir şeyler söylenip duruyor.
Peki kilo alması zor mu oluyor?
Ya kilo alması işte mama alıyoruz biz.
Hı hı.
Hani gelişimi yoksa o mamayı almasak çocuk hem zayıflıyor hem gelişimi geride geliyor. Yani diğer çocuklar gibi değil gelişimi. Aldığımız mamada Pediasure peptit maması. O da çok pahalı. Yarısını biz, yarısını devlet karşılıyor.
Hmm.
Günde kaç tane mama tüketiyor?
Güne doktorun karşıladığı, söylediği mama 4, bilemedim 5. Ama Hüseyin bazen 4 tane içiyor, bazen 5 tane içiyor, bazen var 3 tane içiyor, bazen de var 7 tane içiyor. Hani fazla içiyor.
Sadece mamayla mı besleniyor?
Yok, mamayla besleme, ek gıda da veriyoruz ama ek gıda az yiyor, çok az yiyor. Hani zorladığım zaman da bu sefer burnunda ve ağzında fışkırarak kusuyor ve sürekli kusuyor. Evde bu kusmalarımız sürekli oluyor.
Mamada kusma oluyor mu?
Mamada da kusma oluyor zaten. O çok içtiği için o mama zaten hepsini çıkartıyor dışarıya.
Hani şunu merak ettim. Acaba sadece ek gıdada mı, diğer gıdalarda mı kusma oluyor yoksa mamada mı? İkisinde de oluyor.
İkisinden de oluyor. Hem ek gıda mesela yediği zaman, ek gıdada çok zorlarsak mesela diyelim ki patates yiyecek. Oğlum hadi ye diyorum. Yemiyorum derse yani onu vermeyeceksin. Verirsem zorlarsam kusar onu. Bir de ben korkuyorum. Hani fışkırarak kusuyor, burunda da geliyor. O ek gıda buruna takılırsa, genzine takılırsa bir şey olursa korkuyoruz sürekli. Hani morarıyor bir de. Direkt balkona çıkartıyoruz zaten kendisini.
Evet. Peki bunun çözümü yok mu? Neymiş çözümü? Vardır inşallah.
Hocam çözümü işte doktor ameliyat olacak diyor. Bu mamalar alacağız sürekli. Çözümü yokmuş. Ameliyat. Başka bir şey yok.
Ameliyat.
Ve bunun 3 ameliyatı varmış. Fantom ameliyatın ismi. İlk ameliyatı Fantom. İkinci ameliyatı Glenn. Bir de Norwood ameliyatı var.
Bu üç ameliyatın isimleri bunlar sırayla gelişimine göre ameliyat yapılacakmış.
Birincisini oldu doğumundan 5 gün sonra 2 tane kaldı.
Evet. İki tanesi kaldı. İki tanesi de gelişimine bağlı.
Hani ne zaman olacağı belli değil.
<laughs> Belli değil. Sadece doktor diyor ki kilo, hani çocuk kilolu olsun. Kilo alsın, kilo geride gelmesin. Çünkü çocuk diyelim ki fenalaştı, ameliyat olacak. Yoğun bakıma bu sefer evresine girerse çocuk zayıflar. Zayıf olduğu zaman ameliyattan çıkarsa çocuk hani daha çok etkiler. Kaybetme ihtimali bize olabilir diyor. Yani iğnesi bir yandan, mamaları bir yandan.
Ne tip iğne oluyor?
Synagis diye iğnesi, Synagis diye bir iğne. Bu çocuğuma dünya geldiğinde bir yaşından sonra vurdular 2 yaşına kadar. Bu da işte bu sefer 2 yaşını doldurduğu için devlet karşılamıyor bunu. Kendimiz vurmak zorunda kalıyoruz.
Çok pahalıdır o yani, değil mi? Ucuz bir şey değildir.
Synagis işte 15.700 o gün sorduğumda 11 eczaneci işte söyledik, gönderdi bana. 15.700
Yıllık mı yapılıyor bu?
Tek doz bir aylık.
Tek doz bir aylık.
Bir dozu 15.700. Ama kaç doz doktor yapıyor bilmiyorum onu. Hani biz çünkü oraya gittiğimizde zaman direkt vuruyordu bize, imza atıyorduk, vuruyordu bize. Haseki falan mesela götürüyorum. Çocuğun oksijeni mesela evde bizim Allah razı olsun vakıfta saturasyon bize gerekiyordu. Çocuğun oksijen ölçen bir cihaz. 200 milyardı. O da dolar üzerindeydi. Hayırseverin bir tanesi işte bize verdi. Göndermişlerdi. Onu ölçüyoruz mesela çocuk mesela 20 dakika satürasyon eğer 60'ın üzeri altındaysa, 65'in falan altındaysa direkt hastane Haseki'ye götürüyoruz mesela. Oksijen versin ki hani çocuk şey yapsın, düzelsin diye. Ondan dolayı hep sürekli hastanelerde işimiz bitiyor. Özellikle kışın. Hava soğuk oluyor. Çatı katta biraz bayağı soğuk geçtiği için kışın zorlanıyoruz bayağı.
Peki nelere ihtiyacınız var?
Öncelikle çocuğumun hani tedavileri olsun, ilaçları, malzeme maması falan olsun, onlara ihtiyacımız var. Öncelikle o küçük çocuğum. Hani onları ben her türlü doyurabilirim, şey yapabilirim ama işte onda bazen elim kolumuz bağlı kalıyor bazen.
Deniz Feneri Derneği'nden yardım alıyor musunuz?
Çok şükür hamdolsun. Ona bana bir arkadaşım tavsiye etmişti Deniz Feneri. Başvuru yaptım, dilekçe göndermiştik işte postaneye. Allah razı olsun, yüzümüzü güldürdü, güldürmedi değil. Başvurumuz olumlu oldu. Bir sene boyunca bize nakit yardım, periyodik sağlık yardımı verildi 1000 TL her ay. Ondan sonra temizlik kolisi verildi, gıda kolisi verildi. Hatta o gün bile market kartı yatırmışlardı 1200 TL. Hani sahur sofra mesela malzemelerimi, kahvaltılıklarımı onunla gittik aldık dünyayı. Yani bize bayağı bir katkısı dokunuyor. Allah razı olsun. Giyim olsun mesela. Yani çoğunluk çocuklarımın giyimleri hep Deniz Feneri'nden getiriyoruz.
Diğer çocuklara da psikolojik bir etkisi oluyor mu bu küçük çocuğunun hastalığı?
İster istemez oluyor evin içinde.
Mesela çocuk kustuğu zaman bizimkiler hepsi korkar babasına kadar. Ağlar. Anne bir şey olmadı değil mi kardeşim ya da düşsün. Bazen kıskançlık yaparlar. Ama bir şey olduğu zaman da ağladığı zaman, morardığı zaman da hemen ağlarlar. Anne bir şey olmasın kardeşim. Artık yani o yerleşmiş bir beyinlerine yerleşmiş. Ne kadar şey yapsa da beyinlerine yerleşmiş onların.
Kardeşlik duyguları hemen kabarıyor.
Aynen öyle. Mesela uykuda biz mesela buradayız. Televizyon sesini bazen şey yapar sürekli anne kardeşimize bir bakak orada bir şey oldu mu olmadı mı derler mesela. Sürekli hani bir kulağımız hepsi çocukta. Hani dövse yani bir şey babası ablasına şaka yapsa şey yapsa şey yapmıyor mesela. Çocuklar karışmaz pek. Hasta diye.
Hüseyin'in bu durumunu doktorlar neye bağlıyor? Neyden dolayı böyle olmuş?
Ya genetik dediler. Akraba evliliği olduğu için genetik diyorlar. Yani bir de bu hastalık binde bir varmış. Hani hayatımda ilk defa hani insan başına gelmeyene kadar bilmiyor. Hayatımda ilk defa bu hastalığı öğrendim ve bu hastalığı anne karnındayken öğrendim. 5-6 aylıkken doktorun hepsi aldır diyorlardı. Ben dedim bu istemiyordum ama sonuçta ciğer diyorduk. Şey yapmadık mesela, dedik Rabbim rızkıyla getirir onu. Yani ekmeği varsa, yenilecek ekmeği varsa dünya geldiği zaman da şey olur, yer ekmeğini. Doktor dedi ki hani üzülürsün. Dedim sonuçta yine de üzüleceğim ben. Hani alsak da üzüleceğiz. Dünya gelse şey olsa da üzüleceğiz. Sonuçta o da ciğer Rabbimin yarattığı bir, o da bir insan. İmtihanı Rabbim veriyor. Mucizeyi de Rabbim veriyor. Yaşamaz dediler bak dünya mesela hangi doktora gittik, belki Adana'ya gittik, İstanbul'da doktor bırakmadık. Yaşamaz dediler. Demek ki yenilecek ekmeği varsa dünyada insan engel olamaz.
Ailede başka birisinde, sizin ailenizde sağlık problemi var mı?
Yani eşim ve bizim ailemizde komple sadece.
Yani sizde, eşinizde, diğer çocuklarda yok dediniz.
Ya eşimin tarafında bizim bir gelin gelmiş. Bu hastalıktan yok.
Yok, sizde mesela bir sağlık sorunu var mı sizin?
Var. Benim de mesela beyin damarım tıkalı. Tıkanan damarım çatlamış. Üzüntü ve şeyden ben daha önce de kaybım olduğu için üzüntüden işte kalp krizi geçirmişim bir kere. Bu çocuğumda da ben aynı şekilde kalp spazmı geçirmişim. Beyin damarım, tıkanan damarım çatlamış. Ve sağ tarafım işte ondan dolayı hep şey oluyor, darbe görüyor. Kulak olsun, göz olsun.
Peki Deniz Feneri Derneği olarak sizin için ne yapabiliriz?
Öncelikle Allah razı olsun Deniz Feneri ve sizlerden. Hani yükümüzü hafiflettiniz. Bize yardımcı oldunuz, destek oldunuz. Öncelik çocuğum her zaman için ciğer. Hani bebeğimin bir tedavisi olur. Hani ileride ameliyat olacak mesela diyelim.
Doktor diyor ki ikinci ameliyatta 4 damar eğer de kalpte değişirse, ameliyat olursa 2 damarını biz karşılayacağız. 2 damarını da devlet karşılayacak. Şimdi 2 damarı fiyatı ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Atalım desek ki hadi 100 milyar, bilmiyorum fiyatlar ne kadar olduğunu bilmiyorum da ameliyatlar. Hani büyük bir meblağ da bilmiyorum ben. En bildiğim meblağ mesela 100 milyar dese belki fazladır da belki eksiktir de bilmiyorum. Hani nereden çıkartacağız o anda, o telaştan, o üzüntüden? Çocuğun maması olsun, iğnesi olsun, hani bir tedavisi olduğu zaman hemen anında karşılaması. Allah etmesin yarın bir gün bir şey olduğu zaman hani en azından içim demez ki keşke iğnesini yapsaydım ya da mamasını düzenli alsaydım, dört dörtlük alsaydım ya da şunu yapsaydım belki bir şey olmazdı demez içim en azından. Mesela ne bileyim, giyim olsun, mesela giyim yine Allah razı olsun yılda bir kere veriliyor. Hani 6 ayda bir hani olsa en azından hem yaz hem kış olsa çocuklarıma hani yazlık da alabilirim.
Evet, inşallah bundan sonra da Deniz Feneri Derneği olarak yanınızda olmaya gayret edeceğiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Zaten desteğiniz her zaman bizi az da olsa yani mutlu ediyor. Yani desteğiniz gayet bize bayağı bir nebzeniz oldu.
Allah sana kolaylık versin. Çok zor. Şu anda
Ciğer çok zor. Rabbim kimseyi Ömer abi ciğerle imtihan etmesin.
ciğerpare diyorlar değil mi? Böyle senin ciğerinden.
Rabbim her şeye, her zorlukta bak bir kadın, baba da tam çabalıyor ama bir kadın her türlü zorlukları aşabilir ama ciğerde işte bir nebze duruyor. Kolu kanadı kırılıyor. İnsanın kolu kanadı hep ciğer. Çocukları.
Evet, Allah daha zor imtihanlarla imtihan etmesin bizi bu dünyada.
Amin.
Fakat işte herhalde cennete gitmek de böyle imtihanlardan geçerek oluyor, mümkün oluyor.
Amin. Aynen. Öyle. Öyle.
İnşallah.
Anne ciğeri diyorlar işte.
Değil mi? Evet.
Aynen öyle vallahi.
Ya maşallah ne mutlu sana. Böyle bir imtihana tabi oldun. İnşallah cennette rahat edeceksin.
İnşallah. Çok şükür yani şey etmiyorum ben. Hani üzülmüyorum. Hani tam ciğerim üzülüyor çocuğum için bu şey ama Rabbimin imtihanı. Kuldan gelmedi ki Rabbimden geldi. Evet. Çok şükür diyeceğiz. Nice insanlar var. Hani şimdi ben çocuğum böyle diyorum. Belki benden daha kötü insanlar da var. Bilemem ben. Ben mesela Çapa'ya gidiyorum. Kendi çocuğumu resmen yani öpüyorum. Çünkü nece hastalar insan görüyor. Hani kimileri var anne baba hasret demeye mesela anne baba bana yeter ki anne baba desin diyor. Kimi var yürüsün diyor, yeter ki yürüsün diyor mesela. Kimi var mesela ne bileyim çok türlü insan, dertli insanlar var. Rabbim sevdi kuluna dert vermiş, imtihandan geçirilmiş derler.
Çok doğru, çok doğru.
Çok şükür hamdolsun. Buna da şükür.
Hamdolsun. Veren de o, alan da o. Evet.
Aynen öyle. Rabbim bize bir gül vermiş, koklayabileceğimiz kadar koklayacağız.
Ne güzel söyledin maşallah. İftar vakti yaklaşıyor Kübra kızım. Ablana yardım et inşallah bakalım. Allah ne verdiyse burada bir iftar edelim.
Evet, o zaman biz geçelim hazırlıklara.
Haydi bakalım.
Ezan okundu. Hadi bakalım Bismillah. Önce bir dua yapalım. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkıka eftartu. Bismillah. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin cümlemizinkini.
Amin. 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 Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Hüseyin sen de. Efendim bugün de Semra kızımızın sofrasındaydık. Allah kabul buyursun oruçlarımızı inşallah. Tekrar başka bir ailenin yanında huzurlarınızda olmak üzere Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar. Hadi Bismillah devam edelim.